Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım olmak üzere ebediyete intikal eden bütün şehitlerimiz için saygı duruşuna, ardından müzik öğretmenimiz Ali Elmacık yönetiminde İstiklal Marşı'nı söylemeye davet ediyorum.
Gençlik bir milletin geleceğidir. Ne kadar sağlam, karakterli bir gençliğe sahipsek o derece ileriye güvenle bakabiliriz. Bir milletin geleceği o toplumda yetişen gençler sayesinde daha aydınlık ve daha umutlu olacaktır. Gençleri iyi bir eğitim süzgecinden geçirip vatana ve millete faydalı bireyler olarak yetiştirirsek, milletimizin geleceği de o oranda daha aydınlık ve daha güzel olacaktır. Gençlik sağlıklı olursa ülke sağlıklı olur. Ülkemiz sağlıklı olursa geleceğimiz güvende olur. Geleceğimizi emanet edeceğimiz gençliğimizi akıl ve ruh sağlığı düzgün, becerikli bireyler olarak yetiştirmemiz gerekiyor. Bu nedenledir ki gençlerimizi anlayalım, onlara fırsat verelim, imkan sunalım. Her şeyden önemlisi onlara güvenelim. Çıktığımız bu yolda hepimizin beraber hareket ederek gençliğimizin kurtulması için çalışması gerekiyor. Desteklerinizi bekliyoruz çünkü gelecek gençlikte. Gençlik ateş içinde. Medyanın, internetin ve dış çevrenin olumsuz bazı etkileriyle gençlerimiz yanlış mecralara sürüklenmektedirler. Sevgi ve saygının azaldığı ve ilişkilerin gitgide kötülediği bir dönemdeyiz. Bir insanda olmaması gereken ahlaki bazı davranışlar, mesela yalan söylemek, mesela iftira atmak gibi, bunlar artık günlük ve normal gibi karşılanmaya başlandı. Bununla beraber gençliğimizi hedef alan, kafalarını karıştırmaya yönelik deizm gibi birçok tehlike de onları hiç duyma, duymak bile istemediğimiz intihar gibi bazı tehlikelere yönlendirmektedir. Zaten bu tür akımların da ana sebebi budur.
Oysa hadis-i şerifte bir insanı kurtarmak dünyayı kurtarmak gibidir buyurulmuştur. Yola çıkış amacımız buydu. Sayın Kaymakamımız bu konuda bize daha çok ufuk açıcı yönler gösterdi ve değerli belediye başkanımız ve bütün paydaşlarımızla beraber bu işe giriştik.
Neyi amaçladık, e, neyi hedefledik, hedef kitlemiz kimler? E, bugün bunların tanıtımı hakkında konuşacağız. Evet. Toplumun yapı taşı gençten yola çıkarak milletlerin hayatiyetleri ve gelecekleri içinde gençliğin o kadar mühim ve değerli olduğundan yola çıktık. Gençlik, duyguların, davranışların,
Genelde Diyanet İşleri Başkanlığı, yerelde ilçe müftülüğü olarak gençlerimizin bilgi, ahlak, erdem, estetik, ruh güzelliği, adalet, merhamet duygularıyla yetişmelerine, milletimizin bir araya getiren değerlerin, insani haslet ve faziletlerin nesilden nesile aktarılarak üretilmesine katkı sağlayacak, toplumun geleceğine umutla bakabilmesi için insani erdemlerle donatılmış, her yönden iyi yetişmiş, ruhen, bedenen dinamik bir yapıya sahip olmalarını önemsiyoruz. Gerçekleştirdiğimiz bu buluşmayı son derece önemsediğimizi özellikle ifade etmek istiyorum. Daha güzel bir gelecek okuma kabiliyetine sahip gençlerin elinde şekillenecektir diye düşünüyorum. Gençlik, geleceğe uzanan bir köprü gibidir. Edilecektir. Bu köprünün mimarları aileler, ebeveynler, öğretmenler, hocalar, ustalar ve sanatkarlardır. Bu köprünün aynası özgün bir medeniyet birikimidir.
Olursak her şeyi yapacağımızı biliyoruz.
Böyle güzel bir projenin yapılmasında, başlatılmasında ve geliştirilmesinde emeği olan tüm arkadaşlarımıza da, tüm kurumlara, ekip olarak çalışan arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Projenin bir paydaşı olduğumuz için de mutluluk duyduğumu ifade etmek istiyorum. Belki geç kalınmış bir proje ama ben oldukça önemli görüyorum. Gençlerimiz geleceğimizdir diyorduk ama gelecek gençlikte.
Yerel yönetimler olarak biz bu projenin paydaşı olduğumuz için de elimizden ne geliyorsa, gücümüz neye yetiyorsa, imkanlarımız neye el veriyorsa projeye desteğimizi sürdüreceğiz. Kıymetli hocalarım, İlçe Milli Eğitim Müdürüm, belediyemizin bu konuda nasıl ve neler yaptığını sunumunda gösterdi. Yeterli mi diyoruz? Yeterli değil. İnşallah proje ekibimiz bize daha fazla görevler verirse de biz seve seve yapmaya hazırız. Emeği geçen tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Bugün burada bizleri bir araya getiren Gelecek Gençlikte projesinin biraz önce tanıtımını yaptık. Kaymakamlığımız bünyesinde İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüzün sekreterliğini de yürütülen paydaşı olduğumuz Gelecek Gençlikte projesi aslında uzun zamanlar bu faaliyetler içerisinde devam ediyoruz. Amacımız dünya üzerinde iyiye ve güzele dair ne varsa bütün bunları savunan bir gençliğin önünü açmaktır. Daima hakkın ve adaletin tarafında olan, yüreği inançla, sevgiyle dolu bireyler yetiştirmektir. Öyle bir gençlik arzu ediyoruz ki trafikte birbirine karşı hakarette bulunmasın, kötü bir şey söz söylemesin. Statta maçları izlerken sokakta aynı şekilde birbirine karşı düşmanca tavırlar içerisine girmesin, küfretmesin, yalan söylemesin, her zaman dürüst olsun, birbirine özveriyle saygılı olsun. İstiyoruz ki bizim gençlerimiz ölüm, ölümü, öldürmeyi ve şiddeti kutsayan ideolojilere hiçbir zaman prim vermesinler. Gençlerimiz kendilerini kullanan yapılara asla itibar etmesinler. Öyle bir gençlik istiyoruz ki herhangi bir görüşe mensup olursa olsun, hangi fikri savunursa savunsun, sadece bunu düşmanca değil de, bunu toplumda kargaşa yaratacak bir biçimde değil de araştırsın, sorgulasın, okusun ve bunu dünyayı güzelleştirecek bir şekilde sunsun.